Şimdi üç tane ünlem koydum. Ön ve Kürdistan yazdım. Sonra sonunda da üç tane ünlem koydum. Kürdistan. Açıklama bölümüne de şey yazacağım video bittikten sonra inşallah. Yani hiçbir işi niye Allah'ın izniyle demeden yapacağım demediği bir ayet var. Efendimiz e, inen bir ayet. E, hain ilan etmeden izleyin. Beni hain ilan etmeden, bölücü ilan etmeden, P K K'lı ilan etmeden izleyin. Ondan sonra karar verin. Şimdi Kürdistan dedim ve Türkiye'de aslında sosyolojinin iflas ettiğini, siyaset biliminin de iflas ettiğini bir nevi kanıtıdır. Nedir peki? Daha geçen gün polis panzeriyle otuz altıncı çocuk oldu bu. Yıllardır. Ceylan Onkol, Onkol vardı. Parçalandı ee, mühimmatla. Miraç Miroğlu yedi yaşındaki bir çocuk. Polis panzerinin e, çarpması sonucu on bir metre uçuyor yani ve hayatını kaybediyor ve polis serbest bırakılıyor. Valilik güya polis gitti yavaş diyor. Ondan herhalde on bir metre uçtu. İçeride bunu yapıyorsun. Deniz Poyraz'ı öldürüyorsun. Konya'da yedi tane Kürt insanı öldürüyorsun. Ondan sonra Irak, Kürdistan kelimesini mesela beni hain ilan edecekler. Ben bunu Twitter'a attığım zaman herhalde küfür falan edecekler. Kürde, Kürdü, Kürdü öldürüyorsun. Kürdistan kelimesini diyenleri hainlikle yaftalıyorsun. Ben Marmara Üniversitesi'ndeyken ülkücüler üç beş kişi bir insanı dövüyordu. Terör estiriyorlardı. Erkek onlar işte, delikanlı onlar. Ondan sonra böyle yapıyorsun. Ondan sonra Irak'ın Kürt bölgesiyle Kürdistan Federal Bölgesiyle Irak Anayasası'na göre Irak Kürdistan Federal Bölgesiyle milyarlarca dolarlık anlaşma yapıyorsun. Şimdi sorarım size, sen kavga ettin birine, kanlı bıçaklı olduğun birine ticaret yapar mısın? Ona milyarlarca dolar kazandırır mısın? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Tıpkı One Minute Show'undan sonra İsrail'le ticaret beş milyar dolara ulaştı. Kat be kat arttı ve e, birkaç yıl önce İsrailli bir bakan, İsrailli bir yetkili e, Erdoğan'ın politikaları Türk-İsrail ilişkilerini hiçbir şekilde olumsuz etkilemedi. Yani para, para, para. Yani bu mudur yani arkadaş, sen bunu diyorsun. İçeride Kürtleri öldürüyorsun. Kart kurt diye bir provokasyonda bulunuyorsun. Kürtçe konuşanları işte Twitter'da görüyorum.
Anası geliyor ziyaret ediyor. Başında çavuş, anası Türkçe bilmiyor. Kürtçe konuşsak dipçi yiyecek. Ama dışarıda da sen şey yapıyorsun. Kürt, Irak'ın KÜRDİSTAN bölgesiyle milyarlarca dolarlık anlaşma yapıyorsun. Arkadaş bu nedir ya? Para nedir bu ya? Para bu kadar mı önemli ya? Ya insanları öldürüyorsun, insanları ötekileştiriyorsun, insanları e, ayrımcılık yapıyorsun. Ondan sonra e, dışarıda da o etnik grubun federe bölgesiyle milyarlarca dolarlık anlaşma yapıyorsun. Ya bu nasıl bir şeydir ya? İşte Türkiye'deki sosyoloji ya, bir tane akıllı da demiyor ki Türkiye sosyoloji toplum, toplumu inceleyen bir bilim, bilim dalıdır. İçeride bir tane de akıllı demiyor ki arkadaş bu nedir ya? Biz içeride böyle yapıyoruz, dışarıda böyle yapıyoruz. Aynen İsrail'le. Ey İsrail şu bu denilip de İsrail'le beş milyarlarca dolarlık ticaret yapılıyor. İşte Türkiye'de sosyoloji niye iflas ediyor? Yani Türkiye'de toplum yok aslında. O anlama geliyor. Bir nevi zavallı yığınlar demiş, demişti ya zavallı yığınlar. Haksız da değil yani zavallı yığınlar demekle. Demekle. Ya ortada canlar gidiyor, canlar. Bir sürü çocuk öldürüldü ya. Deniz Poyraz kalleşçe katledildi. Devlet Bahçeli kırsala adam eleman yetiştiren bir birisiydi diyor Deniz Deniz Poyraz. H D P'nin bütün belediyelerine el koydunuz. O kadar istihbarat gelişmiş. Onu Deniz Poyraz öyle yapacak. Siz bilmeyeceksiniz he. Ya yazıklar olsun ya. Yemin ediyorum ya. Katilsiniz katil. Bir insanı öldürmek tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Şimdi Aysel Tuğluk adli tıp cezaevinde kalabilir raporu vermiş. Saçı bembeyaz olmuş. Görseniz bu kadına ne oldu diye. Arkadaş ben bir e, Twitter'da Dersim yangının anlattıkları diye bir video yapmıştım. Bulabilirsiniz kanalımda. Aysel Tuğluk'a tahliye istesem beni ve onu bölücü ilan edersiniz ama bunu izleyin öyle karar verin. Ne anlatıyorum? Dersim'de yangınlar günlerce sürdü. Devlet müdahale etmedi. Sonra sosyal medyanın e, gündem oldu. Sosyal medyanın baskısıyla işte devlet müdahale etti. Yani devlet resmen siz ötekisiniz diyor. Siz başkasınız diyor. Alevisi, Kürdün ayrımcılık yapıyor. Ondan sonra insan, bölücülüğün en e, kralını devlet yapıyor. Devleti yönetenler. Ondan sonra kalkıyor işte şey, insanlara bölücü diyor, vatan haini diyor. Ya asıl vatan haini bu devleti yönetenler ya. Yemin ediyorum ya, bir sürü işte askerler şehit oldu e, İdlib bölgesinde. Ya bu neyin savaşı ya? Erdoğan'ın işte Orta Doğu'da halife olma hayaliyle insanlar, Erdoğan'ın dış politik hataları evleri tabut olarak geliyor. Halife olacak insan şöyle K Y K'larla on binlerce, yüz binlerce insan görevinden alındı değil mi? Ee, Ailelerini de çocuklarını da koysan işin içine milyonlarca insanı etkiledi. E onların içinde bir sürü sonrası suçsuz insan çıktı, alakasız insan çıktı. Gökhan Açıkkollu, işke, öğretmen işkenceyle öldürüldü. E, eşi Twitter'da diyor, e, o, öğretmeni demiş seninle e, ilgili öğrenmem gereken bir şey var mı? Babam öldü işte çok özlüyorum diye. Hüngür hüngür ağlamış. Sonra işte o Gökhan Açıkkollu'nun görevi iade edildi. Ya öldü, öldürüldü, sonra dalga geçer gibi böyle bir sürü böyle vaka yaptılar. Ya halife olacak insan böyle yapar mı ya? Kılı kırk yaracasına korkar, titrer ya. Dört halife devrine bakın. Bizim sözde halifeye bakın. Çalıyor ama çalışıyor diyen halife. Ya işte bu toplum, yani ayet-i kerime vardır. Ya Kur'an-ı Kerim'den daha yüksek bir şey var mıdır? Dincilik yapanlar. Bir toplum kendini düzeltmedikçe Allah toplumu değiştirmez. Ya ne zaman düzeleceksiniz? Ne zaman kendinizi değiştireceksiniz? Ne zaman zulme ses çıkartacaksınız? Yanlışlara, yanlışlara e, tavır koyacaksınız. Ben e, video paylaştım. Felaketini ve e, kıyametini bekle Türkiye. Allah'ın emrini suç sayıldı. Bir K H K'lıya Allah'ın yardımlaşma emrini yerine getirdiğin zaman cezaevine e, konulma sebebi oluyor. Ya dedim ki orada videoda anlattım. Bir tuş ilerisi, bir tuş, e, bir tuşla bilgiler e, elinin altında. Araştır böyle bir şey var mı diye. Allah yardımlaşmayı emretmiyor mu? Gelen yorumlar. Ya sen ne biliyorsun madem bir tuşla sen kendini araştır. Sonra ben İblis ve Erdoğan diye bir video paylaştım. İblisin ahirette saptırdıkları insanlara ben sizin üzerinizde bir zorlayıcı e, etkiye sahip değilim. Yalnızca fısıldadım, siz de benim çağrıma uydunuz. Sonra Erdoğan'ın işte polisleri serbest bırakan hakimlere e, bedelini ödeyecekler tehdidinde bulundu. Zulüm yapmak iblisvari bir iştir değil mi? İşte Erdoğan e, polisleri serbest bırakan Mustafa Başer ve Metin Özçelik'e bedelini ödeyecekler dedi. Sonra siyasetin köpeği olan yargı hemen H S K toplandı, açı aldı, ihraç etti, tutuklandılar. İki yargıçtan biri cehennemliktir, sahih hadistir. Nasıl kendi sahih hadis-i şerif Peygamber Efendimizin söylediği sözler demektir. Sahih yani sahih doğru olan, yani onun onun tarafından söylediğinin e, yani uydurulmuş bir hadis değil. İki yargıçtan biri cehennemliktir. Nasıl da kendilerini belli ediyorlar işte. İşte şimdi Kürdistan. Bakalım nasıl hakaretler yiyeceğim, nasıl damgalar yiyeceğim. Ya ama böyle bir durum var. Böyle hakaret ediyorsun, H D P'yi terör diyorsun, P K K diyorsun. Gidiyorsun e, e, Irak Federal Kürdistan bölgesiyle milyarlarca dolarlık e, anlaşma yapıyorsun, ticaret yapıyorsun. Barzani referanduma gittiği zaman yirmi beş Eylül iki bin on yedide sonra Irak'la e, tatbikatlar falan yapıyorsun.
Ya ne yaptın belli değil ya. Deve kuşu gibi ne o ya, ne devesi ne kuşsun ya. İşte bu bunun bedelini halk ödüyor. Halk ödüyor. Hem askerler hem dağa çıkan insanlar hem polisler işte gidiyor panzerle çocukları izliyor ya. Bu böyle değildi. Bu millet böyle değildi ya. Osmanlı bak Erdoğan Osmanlı'yı savunarak Osmanlı'ya büyük bir zarar veriyor. Osmanlı'da üç yüz dört yüz yıl Bulgarlar, Yunanlılar yaşadı, Ezidiler yaşadı. Kendi asimile etmedi. Osmanlı onların üstünde bir baskı kurmadı. E, Abdülhamit'le kendini hiç kıyaslamasın. İkinci Abdülhamit cennet mekanla abdestsiz yere ayak basmayan bir insandı. Erdoğan sakın o hatayı yapmasın. Erdoğan halkı aldatan bir süfyandır yani. Kusura bakmayın. Gerçekler böyle yani. E, Valla böyle yani gerçekler acıdır. Ben açıklama bölümünü yazacağım. Hain damgası vurmadan önce bunu izle, ondan sonra hain damgası mı vuracaksın yoksa beni haklı mı çıkaracaksın? Sen karar ver. E, like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.